Biraz rahatlamaya ihtiyacımız var sanki, ne dersin?
Aklında bir şey var gibi.
Akşamı bekle. Ne istersin, ne hazırlayayım sana?
Yani yemek için pek bir şey diyemem ama tatlıda kararım net. Yine tüm maharetini konuşturmuşsun. Çok yorulmuşsundur.
Senin için hep en iyisini yapmaya çalıştığımı öğrenmen lazımdı.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Evime girersiniz ha. Oğluma yaklaşırsınız. Bütün kamera kayıtlarını istiyorum. O tamirciler de bir an önce gelsin.
Güvenlik kayıtlarını inceledim. Bir şey var.
Takip cihazını taktım arabaya.
Dilan haklıymış. Biri oğlumun dibine kadar girmiş.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.